Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 7. sınıf konularını işlemeye başlayacağız. Birinci ünitemizden başlayalım. Tam sayılarda işlemler birinci konumuzdur. Evet, tam sayıları biliyorsunuz ki 6. sınıfta bir giriş yapmıştınız. Tam sayıları tanımıştınız. Bunlarla ilgili sıralamalarına bakmıştınız. Yalnız işlem konusuna ne yapmamıştık? Girmemiştik 6. sınıf konularında. Şimdi ise tam sayılardaki işlemlere giriş yapıyoruz. Evet, toplama işlemimize bakmamız gerekirse şöyle bakalım. İlk önce modelleme üzerinden bir anlatmak istedim size. Baktığımızda arkadaşlar yeni yeni kurallar öğreneceksiniz bu sene ve bu kurallarımız çok çok önemli olacak. Lütfen özellikle işaret bazında bu tam sayılardaki işlemlere dikkat edelim diyorum. Şimdi bakalım birinci modellememize bakarsak görüyorsunuz iki tane artı olan sayı pulcuğu var. Daha sonra buna 3 tane daha sayı pulcuğu eklenmek isteniyor. Aynı cins oldukları için bunları aynı kutu üzerinde birleştirdiğimde arkadaşlar 2 tane önceden vardı. Daha sonra 3 tane de bunun yanına tekrar artısı geldi. Gördüğünüz gibi elimde kaç tane oluştu arkadaşlar? 5 tane artı olan sayı pulcuğumuz oluştu. Yani artı 2 ile artı 3'ün toplamını ne olarak buldum ben? Artı 5 olarak buldum. Ki bu zaten sizin ikinci sınıftan beri öğrendiğiniz doğal sayılardaki işlemlerin bir farklı gösterimidir. Bu sefer sayıların yanına artısını da koyduğumuz için bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Bir diğer kısma baktığımızda görüyorsunuz birincide eksi 4 ile eksi 5'in toplanmasını istemişler. Yani 4 tane eksi olan sayı pulcuğum var. Diğerinde de 5 tane olan sayı pulcuğu, eksi olan sayı pulcuğum var. Bunları tekrar bir araya getirdiğimde görüyorsunuz ki zaten hepsi aynı şeyi temsil ettikleri için elimde kaç tane sayı pulcu oluyor arkadaşlar? 9 tane sayı pulcu oluyor. Yalnız bu 9'u ne anlam ifade ediyor diye sorduğunuzda arkadaşlar eksi olduğu için her birinin niteliği eksi 9 olarak karşımıza çıkıyor. Mantık olarak bir kural eğer söylemem gerekirse, kural çıkarmam gerekirse arkadaşlar bakıyorum. Toplama işleminde şurası çok önemli. İşaretler aynı ise gördüğünüz gibi sayılarım toplanıyor önce ve ortak işaret yazılıyor arkadaşlar. Bakın özellikle eksi üzerinden göstermek istiyorum. 4 eksi 4 vardı, artı eksi 5 toplanmak istendi. Ne yaptık? Sayılarımı önce bir topladım. 4, 5 daha 9 şeklinde yazdım. İkisi de eksi olduğu için ortak işareti koydum. Eksi 9 olarak bunun sonucunu tespit etmiş olduk. Evet.
Hocam sayılar aynı, işaretler aynı ise evet gayet kolay bir şekilde mantığımıza oturdu. Ancak işaretler farklı ise ne oluyor acaba diyebilirsiniz. Burada örneklerimize bir bakalım. Artı 6 artı eksi 2 olduğunu görüyorsunuz. Yani 6 tane artı sayı pulcuğum var. 2 tane de eksi sayı pulcuğum var. Bunları tekrar bir araya getirmek istesem arkadaşlar. Şöyle bir çizmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 6 tane, 2 tane de eksi sayı pulcuğumu bir araya getirdim. Yalnız bunlar birbirinden farklı olduğu için bakın. Bir şeyin bir artılısı ve bir eksilisi yan yana geldiğinde, birleştirdiğinde neyi oluşturacaktır arkadaşlar? Sıfırı oluşturacaktır. Yani şöyle yaptığımda bir artılı bir eksili gruplamalar yaptığımda bunlar aslında neye dönüşecektir arkadaşlar? Sıfırlanacaktır diyorsunuz. Ve sıfırlandığında elimde kalan sayı pulcuğu kaç tane oluyor arkadaşlar? 4 tane olmuş oluyor. Peki bu 4 tane sayı pulcuğunun niteliği nedir? Yani işareti nedir diye sorduğumda da hepsinin artı olduğunu göreceksiniz. Bir diğer soruma bakayım. Kuralımız tekrar kafamızda aslında canlanacak. Eksi 5 artı artı 2 şeklinde bunu ne yapmışız? Göstermişiz. Evet arkadaşlar, tekrar bunları bir araya getiriyorum. 5 tane eksi pulcuğumu şuraya bir çiziyorum. Ve 2 tane de artı pulcuğumu çiziyorum. Tekrar gördüğümde bunlar ne yapacaktır arkadaşlar? Bir artılı bir eksili gruplama yaptığımda birbirini ne yapacaktır? Sıfırlayacaktır. Ve elimde kaç tane sayı pulcuğu kalmış oldu? 3 tane sayı pulcuğu kalmış oldu. Ve bu sayı pulcuklarının işareti nedir hepsinin? Eksidir. Yani cevabım eksi 3'tür diyeceğiz. O zaman tekrar yeni bir kural meydana getirmek istersem, İşaretler farklı olduğunda, bakın işaretler farklı olduğunda arada toplama varsa bu sayıları bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Birbirinden çıkartıyorum. Bakın 6'dan 2'yi çıkardım 4. Ve büyük olanın yani fazla olanın işaretini koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi artı fazlaydı. O yüzden sonucumda ne oldu? Artı oldu. Aşağıdaki ikinci örneğime baktığımda yine bakın 5'ten 2'yi çıkardım 3. Yalnız eksiler fazla olduğu için hocam cevabımda ne oldu diyeceksiniz? Eksi oldu diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, tam sayılarda toplama işleminde bilmemiz gereken bir notumuz var. Bu da toplama işlemine göre tersi durumudur. Gördüğünüz gibi bir tam sayının toplama işlemine göre tersi işaretinin farklı olduğu halidir yazılmış. Yani mesela örnek üzerinden göstermem gerekirse 3'ün önünde aslında artısı yazılmasa da ne olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Artı 3 olduğunu bileceksiniz. 3'ün toplama işlemine göre tersi nedir o zaman işareti farklıysa? Önceden artıysa hocam ne diyeceksiniz? Eksi 3'tür diyeceksiniz. Veya eksi 2'nin toplama işlemine göre tersi de yine aynı şekilde Önceden eksi ise bu nedir? Artı 2'dir diyeceksiniz toplama işlemine göre terslerine bakarsanız. Evet, çıkarma işlemini yine modelleme üzerinden göstermemiz gerekirse arkadaşlar. Evet, her zaman modelleme işlemi mi göstereceksiniz? Hayır. Bunları tabii ki işlem üzerinde yapacağız arkadaşlar ama konunun kurallarının anlaşılması için modelleme üzerinden gösteriyoruz ki bazı denemelerde veya testlerde de modelleme olarak sorup hangi işlemi karşıladığını da sorabiliyor. O yüzden modellemeleri öğrenmeniz de gereklidir bence. Çıkarma işleminde gördüğünüz gibi sayı pulcuklara bir anlatalım demişiz. Artı 5'ten artı 2'yi çıkardığımda bakın görüyorsunuz yine aslında işaretlerimiz sayılarımız da aynı. Önce bu şekilde bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Yani şundan bahsediyorum. Artı 5 tane olan sayı pulcuğumun içerisinden ben 2 tanesini ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Çıkartıyorum. 2 tanesini şöyle belirliyorum ve çıkartıyorum. Çıkarttığımda arkadaşlar geriye elimde ne kalıyor? 3 tane artı şeklinde neyim kalıyor arkadaşlar? Sayı pulcuğum kalmış oluyor. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şuraya artı 3'ümü yazıyorum. Zaten bu da bildiğiniz gibi 2. sınıftan beri gördüğünüz doğal sayılarla çıkarma işleminin bir özelliği idi. Daha sonra eksi sayılarımda da aynı şekilde mi diye bakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada da eksi 7 olan sayımdan bir tane eksimi ne yapacakmışım? Çıkartacakmışım. Yine aynı mantıkla bir tanesini tuttum ve attım arkadaşlar. Böyle yaptığımda elimde kaç tane kaldı acaba? Gördüğünüz gibi 6 tane eksi olan sayı pulcuğum kaldı diyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir modelimde ise bakın bir artılı bir eksili olan durumlarda modellemelerin gösterimi gayet farklılaşıyor. Şimdi sorabilirsiniz ki hocam önceden artıdan artıyı çıkarmıştık, tamam. Eksiden de eksiyi çıkarmıştık, o da tamam. Yalnız eksili olan bir şeyden artılı olan bir şeyi nasıl çıkartacağız? Şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Bakın sanki elimde şöyle ilk önceki durumumu tekrar yazıyorum. Yani 6 tane eksimi şöyle tekrar bir koyuyorum. Bakın testlerde veya denemelerde bunu görürsünüz. Artı 3'ü ben nereden tutacağım? Tabii ki bulamazsınız arkadaşlar. Burada artılı bir sayı pulcuğu yok. Yalnız sıfırdan faydalanarak bu modellemeyi gösterebiliriz. O da nasıl? Ben 3 tane sıfır yapsam burada, yani bir artılı bir eksili olacak şekilde sayı pulcuklarımı buraya eklesem, bu sayının burada gösterilmiş bir sayının herhangi bir niteliğini değiştirmiş oluyor muyum?
Hayır, değiştirmiş olmuyorum. Değiştirmediysem o zaman istediğim kadar sıfır olarak bir grup ekleyebilirim. Nasıl olsa sayımın niteliğini değiştirmedim. Evet, bu şekilde yaptığımda bu sefer bu sıfırlardaki üçleri artı olan 3 tane artı sayı pulcuğumu tutup ne yapabilirim? Buradan çıkartabilirim. Çıkarttığımda elimde bu sefer kaç tane sayı pulcuğu kalıyor arkadaşlar? Saydığımda 6 önceden vardı. Daha sonra bu sıfırlardan kalan eksilerim de 3 tane oldu. O zaman 9 tane sayı pulcuğum. Ama nasıl sayı pulcuğum diyoruz arkadaşlar? Eksi 9 tane, evet, sayı pulcuğum varmış elimde diyebiliyorsunuz. Evet, modelleme şekli bu şekilde gösteriliyor. Gel gelelim işlem kısmında biz bunları nasıl yapıyoruz? Bakalım arkadaşlar ne diyorlar? Tam sayılarda çıkarma işlemi yaparken kitaplarda çıkarma işlemini toplamaya çevirme yöntemi verilir. Yani eksiler artıya çevrilir. Eksiden sonra gelen sayının da işareti terse çevrilerek toplama kuralları uygulanır diyorlar arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bakıyorum en baştan artı 5 eksi eksi 9. Hocam arada ne var? Eksi işareti, yani çıkarma işlemim var. O zaman bunu toplamaya çevireceksiniz diyorum. Yeni halini şöyle yazıyorsunuz. En baştan yazıyorum arkadaşlar. Yalnız bu çıkarma işlemini toplamaya dönüştürdüğünüzde bundan sonra gelen sayının işaretini de neye dönüştüreceksiniz arkadaşlar? Toplama işlemine göre tersine çevireceksiniz. Yani eksi ise artı, artı ise eksi yapacaksınız. Gördüğünüz gibi burada eksi 9'um var. O zaman ne olacaktır? Artı 9'a çevrilecektir diyorsunuz. Evet, aradaki işlem toplamaya çevrildikten sonra kurallarımı uygulayabilirim. Yani artık sayılarımın işareti aynı ise toplama yaparım. 5, 9 daha 14'tür. Ortak işareti neydi? İkisinin de artı olduğu için ortak işaretimi de koyarım diyeceksiniz arkadaşlar. Aynı şekilde burada yine en baştan yazmaya başlıyorum. Eksi 8 görüyorsunuz çıkarmayı artıya çevirdim. Buradaki artı 4'e neye çevireceğim o zaman? Ters işlemine, ters işaretine, yani eksi 4'e çevireceğim diyeceksiniz. Yine gördüğünüz gibi arada toplama varsa ve sayılarımın işaretleri aynıysa yine sayılarımın arasında toplama yaparım. Yani 8 ile 4'ü toplarım. 12. Yalnız ortak işareti yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani cevabınız ne olacaktır? Eksi 12 olacaktır arkadaşlar.
Evet, karşınızda eğer üçlü bir toplama veya çıkarmanın olduğu işlemler gelirse nasıl yapacağız? Görüyorsunuz 3 tane sayının da bulunduğu bir toplama işlemi var. Ben mesela böyle durumlarda arkadaşlar şöyle yapmayı tercih ediyorum. İlk önce aynı sayılar arasında işlem yapayım, daha sonra farklı işaretliğe geçeyim demeniz daha mantıklıdır bence. Yani mesela artı işaretli, artı işaretli. O zaman önce ben bunları toplarım. İşaretlerim aynıysa zaten ne yapardım arkadaşlar? Sayılarımı toplarım. Yani 5, 3 daha şöyle yazalım. 8. Ortak işareti koyarım. Ne olacaktır? Artı 8. Daha sonra işlemimi yazmaya devam ediyorum. Artı eksi 2. Bu sefer işaretlerim gördüğünüz gibi sayının işaretleri farklı oldu. Farklı olduğunda da ne yapıyordum kuralımda? Toplamam bu sefer çıkarmaya dönüyordu. Yani çıkarma işlemi yapıyordum. 8'den 2 çıktı 6. Ancak büyüğün işaretini koyuyordum. Artı 6 şeklinde yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bir diğer örneğimize baktığımızda hemen şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz önce işlemlerinize bakın arkadaşlar. İşlemlere baktığımda bir toplama işlemi var, bir de çıkarma işlemi var. Ha diyeceksiniz ki o zaman hocam ben bu çıkarma işleminin de nasıl olsa toplamaya çevireceğim. İlk önce ben bu toplamaya çevirme işlemini bir halledeyim diyeceksiniz. Yani düzgünce tekrar yazıyorsunuz. Artı 9 artı eksi 3. Bakın bu çıkarmayı çeviriyorum. Artı, o zaman eksi 4'üm de ters işaretli olacak. Artı 4 diyorsunuz. Evet, daha sonra baktığınızda hep aralarda toplama varsa sıkıntım yok. Ne yapıyorum? Ortak işaretli olanlar arasında işlem yapabilirsiniz. Artı 9 artı 4 daha ne olur acaba? İkisinin işareti ortak olduğu, aynı olduğu için arkadaşlar toplama yaparsınız. 13. Ortak işareti artı olduğu için artıyı da koyarsınız. Daha sonra artı eksi 3'ümü de ne yapıyorum? İşleme sokuyorum. Bu sefer bakıyorum ki işaretlerim farklı. O zaman ne diyorduk? Çıkarma yapıyorduk diyoruz. 13'ten 3 çıktı 10. Büyüğün işaretini koyardım. Artı 10 şeklinde işlemimi de koyuyorum arkadaşlar. İşaretimi de belirliyorum. Evet, tam sayılarda işlem yaparken en önemli şey arkadaşlar işareti belirleme kısmıdır. Siz o kadar işlem yaptıktan sonra artı olan bir sonucu eksi olarak yazarsanız yaptığınız bütün işlemler maalesef çöpe gider. O yüzden işaretlere karar verme hususunda çok dikkat etmeniz gerekir. Evet, hemen şöyle bir şey yazmışız. Her zaman böyle uzun uzun işlemler mi yapacağız? Hayır arkadaşlar.
İlerleyen zamanda bu bir sürü parantez ve işaretle uğraşmanıza gerek kalmayacak bir yöntem göstereceğim size. Pratik yöntemleri de anlatacağız. Gel gelelim arkadaşlar tam sayılarda çarpma ve bölme işlemlerine. Çarpma ve bölme işlemlerinin arkadaşlar kuralları aynıdır. Daha doğrusu şöyle, kural bakımından söylemek gerekirse benim için önemli olan her zaman işaretine karar verme kısmıdır. İşaret kuralları aynıdır arkadaşlar çarpma ve bölme işlemlerinde. Tabii ki çarpma ve bölme sayıların arasında hangi işlem varsa buna göre ne yapacaksınız? Yapacaksınız diyoruz. Ve bunları anlatırken şöyle anlatıyorum arkadaşlar genelde. Bakın mesela şöyle baktığınızda artı ile artının çarpımının ne olduğunu görüyorsunuz? Artı. Eksi ile eksinin çarpımının ne olduğunu görüyorsunuz? Yine artı. Ve işaretler farklılaştığında da işlemin sonucunun ne olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar? Eksi olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde eksi ile artıyı da çarptığımda işlem sonucunun eksi olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ki aynı kurallarımız bölme içinde kesinlikle nedir? Geçerlidir diyoruz. Bunu nasıl anlatırız? Şöyle. Mesela arkadaşlar artıya dost desek, eksiye düşmanım desek. Şimdi dostumun dostu benim neyimdir arkadaşlar? Benim de dostumdur değil mi? Sevdiğim bir kişinin yine onun sevdiği bir kişiyle ne yapabilirim? Ben de anlaşabilirim. Yani ben de sevebilirim diyebilirsiniz. Veya düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Evet, burada belki kafalar karışıyor olabilir. Şöyle diyeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar, sevmediğiniz bir kişi var. Ve onu sevmeyen başka bir kişi daha var. Demek ki o sevmeyen diğer kişiyle ben hemen hemen aynı şeyleri düşünüyorum ki bu kişiyi sevmiyoruz. O zaman ne diyorum? O diğer kişiyle ben anlaşabilirim diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Veya farklılıklara geldiğimizde şöyle bakalım. Dostumun düşmanı. Şimdi sevdiğim bir kişiye biri bir kötülük yapsa o kötülük yapan kişiyi ben sevebilir miyim? Hayır, sevemem. O da benim neyim olur? Düşmanım olur diyorsunuz arkadaşlar. Veya tam tersi. Düşmanımın dostu bakın ne olacakmış? Düşmanım olacakmış. Yani şöyle söyleyebilirim. Sevmediğim bir kişinin çok iyi anlaştığı biri var. Sürekli birlikte geziyorlar. Demek ki bunlar aynı. Yani yanındakini sevmiyorsam onun diğer yanındakini de ben ne yapamam? Sevemem tabii ki, değil mi arkadaşlar? Diğerini sevemiyorsak aynı olduğu için diğerini de sevemeyiz. O yüzden ne diyoruz? O da benim düşmanımdır diyoruz. Bu kuralları bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu eğer hani hocam artık kurala bunları gösterelim derseniz şu şekilde. Sayıların işaretleri aynı ise arkadaşlar, bakın işaretler aynı ise sonuç pozitif, arada çarpma veya bölme olduğunda Sayıların işaretleri farklı ise sonucum ne oluyor arkadaşlar? Negatif oluyor diyoruz ve işlemler yaparken de sayılarımın arasında hangi işlemler varsa bunları yapıyorum diyorum. Örnek vermek gerekirse bakın. Şimdi bakın, bir eksili sayım var, bir yine eksili bir sayım var. İkisi de eksi. Arada ne var arkadaşlar? Dikkat edelim, çarpma var. İkisi de eksi ve aralarında çarpma varsa o zaman sonucum ne olur? İkisi aynı olduğu için pozitif olur. 5 kere 3 arada çarpma olduğu için çarpma işlemini yapıyorsunuz kesinlikle. 15 şeklinde yazıyoruz. Veya burada bakalım, işaretlerim farklı görüyorsunuz. Eksi ile artının çarpımı ne olacaktır? Eksi olacaktır. 2 kere 7 ne olacaktır? 14 olacaktır diyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bölmeye bakarsam. Biri artı biri eksi. İşaretler farklıysa, arada bölme varsa sonucum eksi oluyor. 18'i 3'e böldüğümde 6 olarak cevabını ne yapabiliyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. Veya ikisi de artı olduğunda, yani işaretler aynı olduğunda sonucum yine ne olur? Artı olur. 42'yi 6'ya bölersem sonucumun 7 olduğunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Bulacaksınız. Yani artı 7 olarak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz diyoruz. Evet. Bir tam sayının eksi 1 ile çarpımı veya bölümünün sonucu işaretinin değişmiş halidir. Yani arkadaşlar artı 4 ile eksi 1'i çarparsanız, bakın 1'i artı 1'i eksi olacağı için işaretler farklı. O yüzden ne oldu? Eksi 4 kere 1 4 şeklinde yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artı 4'ün işareti neye dönüştü? Eksi 4 olarak dönüştü diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Tam sayılarda işlemler yapılırken öncelikle işaretin sonucun işaretine karar vermek çok önemlidir. Bunu birçok kez arkadaşlar size söyleyeceğiz, tekrarlayacağız. Evet arkadaşlar, toplama ve çıkarma işleminde pratik yol göstereceğiz demiştik. Gördüğünüz gibi bakın, şöyle işlemler karşınıza geldiğinde şöyle bakalım. Birçok parantezin ve işaretin bir arada olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar çok işaretin, bu kadar çok parantezin bir arada olması benim kafamı karıştırabilir. Hadi karıştırmasa da bazı testlerde veya denemelerde öyle bir şey oluyor ki Bunları bu şekilde yazmıyorlar. En sade haliyle yazmış oluyorlar. Ben de bunu ne yapacağım arkadaşlar? En sade hallerine, yani en az parantezin veya işaretin kullanacağı hale çevirmek istiyorum. Ki bu durumu da yine az önceki gibi çarpma ve bölmenin kurallarından faydalanarak aslında yapıyoruz. Şimdi en baştan yazmam gerekirse arkadaşlar neden bahsediyorum bir bakalım. Eksi 3 artı artı 5 eksi artı 4 görüyorsunuz, çıkarmaya çevireceğiniz yerler var. Ben diyorum ki bunları şu bir sürü işte artıları, parantezleri falan bilen kaldıralım. En baştan yazıyorum arkadaşlar. En baştaki sayım ne? Eksi 3. Güzel. Artı artı 5. Bakın bunlar bir araya geldiğinde artı ile artı yan yana gelirse acaba neyi oluşturur diye biz düşündüğünüzde arkadaşlar, çarpma işleminden faydalanırsam eğer artı ile artının çarpımı ne olurdu? Artı olurdu. Demek ki ben bunu sadece artı 5 halinde yazsam yeterli gelecektir. Daha sonra da eksi ile artı burada yan yana gelmiş görüyorsunuz. Yani tekrar bunu çevirmektense arkadaşlar en sade haliyle yazmayı tercih ediyorum. Eksi ile artı yan yana geldiğinde, yani çarpıldığında neyi oluşturuyordu arkadaşlar? Eksiyi oluşturuyordu. O zaman şu şekilde eksi 4'ümü de yazarım diyorsunuz. Ve bundan sonra arkadaşlar sanki sayılarınızın arasında artılar varmış da siz bunları yazmamışsınız gibi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Göreceksiniz çoğu çözeceğiniz testlerde veya denemelerde şu şekilde yazımlarda karşınıza gelecektir. Hemen bir bakıyorum ne yapacağım. İsterseniz sırayla yapabilirsiniz. İsterseniz de önce aynı işaretli olanlardan da faydalanabilirsiniz. Mesela sırayla yapmam gerekirse ilk önce sırayla yapalım. Eksi 3 ve artı 5 bakın. Aralarında çarpma veya bölme yok görüyorsunuz. Yani toplama veya çıkarma yapacağım. Zaten ne demiştik? Bu şekilde yazdığımızda aralarında toplama varmış gibi düşüneceğiz. 1'i artı 1'i eksi olduğunda ne yapardık toplamanın kurallarında? Evet, çıkarma yapardık. Yani 5'ten 3'ü çıkardığımda ne olacaktır arkadaşlar? 2. Büyüğün işaretini koyacağım. Artı 2 halinde yazacaksınız. Ve eksi 4'ü tekrar işleme sokuyorum. Tekrar bir baktım. Yine 1'i artı 1'i eksi oldu. Yine çıkarma yapacağım demek ki. 4'ten 2'yi çıkardım. 2. Ancak büyüğün işaretini koyacağım diyorsunuz. Yani 4'ün önündeki eksiği koyacaksınız ve eksi 2 olarak cevabınızı yazacaksınız arkadaşlar. Bir diğer aşağıdaki sorumuza bakarsak bunu da yine en sade haliyle yazalım. Yani Artı 16. Bakın eksi ile artı yan yana gelmiş. Eksi 7. Eksi ile eksi yan yana gelmiş. İşaretler aynıysa ne oluyordu? Artı oluyordu. Artı 3. Artı ile eksi yan yana gelmiş ne oluyordu? Eksi 8 halinde bunları en sade haliyle yazabilirim diyorsunuz. Ve yine sırayla yapabilirsiniz. Ancak mesela ben böyle durumlarda arkadaşlar ilk önce aynı işaretlileri işleme sokuyorum. Yani artı 6 ile artı 3'ü bir toplayayım diyorum. Artı 16 ile artı 3'ü topladığınızda bakın işaretler aynıysa sayılar toplanır ve ortak işaret yazılır. Yani artı 19 olur. Yine aynı şekilde eksi 7 ile eksi 8'i de toplayamaz mıyım? Evet. 7 ile 8'i toplayayım. 15. Yalnız ortak işaret yazılacağı için eksi 15'i yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakıyorum ki biri artı biri eksi olan sayılar var elimde. O zaman ne yapıyordum? Toplama işleminin kuralına göre çıkarma yapıyordum. Yani 19'dan 15'i çıkarttım. 4. Yalnız büyüğün işaretini koyuyordum. Sonucumu artı 4 olarak bulmuş oluyorum diyorsunuz. Hemen aşağıdaki son bir örneğimize de bakalım. Bunu da yine aynı şekilde arkadaşlar en sade haliyle yazmaya çalışıyorum. Artı ile artı yan yana geldi artı 3. Eksi ile artı yan yana geldi eksi 15. Eksi hocam burada işaret yok. Hayır, aslında orada görünmeyen ne var arkadaşlar? Artı işareti var. O yüzden bunlar da yan yana geldi. Eksi 43 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Daha sonra baktığınızda aynı işaretlileri toplayabilirsiniz demiştik. Yani bu sefer baktığınızda arkadaşlar eksi 8, eksi 15 ve eksi 43'ü görüyorsunuz. Bunları toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kenarda eğer hemen toplamlarını yapamıyorsanız toplayabilirsiniz. 8, 15 ve 43'ü topladığınızda ne buluyorsunuz? Hemen şöyle söyleyelim. Mesela 8 ile 15'in toplamı 23'tür. 43 ile de topladığınızda arkadaşlar 66 şeklinde ne yapıyoruz? Cevabımızı buluyoruz. Ama nasıl 66? Hepsi eksi değil miydi bunların? Evet. O zaman bu da eksi 66 olacaktır. Güzel. Daha sonra bu artı 3'ümü tabii ki ne yapmıyorum? Unutmuyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum biri artılı biri eksili oldu. Çıkarma işlemi yapacağım demek ki diyorsunuz. 66'dan 3'ü çıkardığımda 63 cevabını buluyorum ve büyüğün işaretini koyuyorum arkadaşlar. Eksi 63 olarak cevabımızı hemen yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olmuşuzdur. İyi günler.